Yuh ya, önüne baksana.
Ben mi?
Sen tabii, şu halime bak. Günümü berbat etti ya. Ay çok sağ ol Bahar, seni de yordum eve kadar ama gördün halimi yani. Kahve lekesiyle nasıl gezecektim bütün gün bilmiyorum.
Önemli değil Ezgi'cim. Hem abartma bu kadar. Ya hatta bence Cemal'le iyi geçinmeye bak. Yani bugüne bugün ekip arkadaşısınız değil mi? Ayrıca hem sen de aynısını ona yaptın.
Çok da iyi yaptım. Oh olsun.
Of of yavaş lan.
Arkadaşım önüne baksana.
Sen ya şaka mısın sen Allah aşkına?
Allah'tan yedek tişört vardı yanımda. Şunun yaptığına bak ya. Hadi ben yanlışlıkla döktüm. Özür de diledim. Misilleme yapmak zorunda mıydı? Heh, al işte pantolonuna da bulaşmış.
<laughs> Ya büyütme be koçum. Oğlum bir kazadır olmuş tamam, Allah Allah. Oğlum bak, her Allah'ın günü yüz yüze bakacaksınız. İyi geçinmeye bak şu kızla.
Yani daha çekeceğim var diyorsun abi.
Yo. Oğlum sakin ol diyorum. Alış diyorum. Ha, daha ne diyeyim birader?